Merhaba değerli izleyenler, Metropol'den programı ile karşınızdayız. Biz iki hafta boyunca ev eksenli çalışan kadınları konuşacağız. Çünkü ev eksenli çalışan kadınlar görünmeyen kadın emeğinin ne yazık ki arşa çıktığı noktadalar. Bu kadınlar seneler boyunca sosyal güvenceleri olmadan, sigortaları olmadan kayıtsız bir şekilde çalışmak zorundalar ve artık bu düzeni değiştirmek istiyorlar. Bu yüzden örgütleniyorlar, sendika kuruyorlar. İşte Gülsüm Nazlıoğlu ve Durdu Çetiner'le hem onların hikayelerini dinleyeceğiz hem de sendikalaşma sürecini konuşacağız. İlk bölümümüze başlayalım. Diğer bölüm bir sonraki hafta.
Dokumu yaparız, tütün işleriz, ipek böceği yetiştiririz, dikiş dikeriz, nakış yaparız. Bizim etmediğimiz iş yok evde.
İnce. Çok ince, evet.
Giderler bunlar kullanmayan alet tas tutar değil.
Evet, biz iki ev eksenli çalışan kadının, iki emekçinin yanındayız. Yanımda Durdu ve Gülsüm abla var. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ya da aslında biz mi hoş geldik dememiz lazım, değil mi?
Evet, siz, siz hoş geldiniz.
<laughs> Çünkü konumuz ev eksenli çalışma olunca evde konuşmayı tercih ediyoruz. Dolayısıyla bu şekilde daha iyi olacağını düşündük. Ee, aynı zamanda onu da belirtelim. Şu anda bir Barış Akademisi'nin Dilek Hattatoğlu'nun e, evindeyiz. Sağ olsun bize kapılarını açtı. Ve bu ev eksenli çalışan kadınlarla ilgili, kadın emeğiyle ilgili önemli çalışmalar yürüten bir isim kendisi. Bu mücadelede, bu süreçte de rolünün büyük olduğunu biliyoruz, görüyoruz.
Evet, kendisi sürecin başından beri bizim sendikanın, Türkiye HomeNet'in gönüllü danışmanlarındandır.
Evet.
Çevirmenliğimiz de dahil bizimle birlikte çalışıyor.
Hı hı. Evet, programın başında söyledim. İki bölümlük bir dizi hazırlıyoruz ev eksenli çalışan kadınlarla ilgili olarak ve bu ilk bölümde biz ev eksenli çalışma nedir'i anlamak istiyoruz ve bunu tabii ki de muhataplarına soracağız.
Ee, ve e, onların birazcık kendi hikayelerini dinlemek istiyoruz. Nasıl e, başladınız bu işe, neler yaptınız? Öncelikle Durdu Çetiner'le başlayabiliriz. Evet, e, siz kaç yıldır e, ev eksenli çalışıyorsunuz?
Ben e, bin dokuz yüz seksen dokuzda başladım evde çalışmayı.
Hı hı.
E, önce küçük böyle hediye dantel yaparak, daha sonra e, işte yelek örerek, kazak örerek gibi başladı.
Hı hı.
E, daha sonra da makine nakışı yapmaya başladım, piko yapmaya başladım. E, sipariş ve e, işte parça başı çalışmaya başladım.
Hı hı.
Dört yıldır da artık e, biraz sağlık sorunlarımız, gözler görmüyor çok ince işler yaptığımız için.
Hı hı.
E, sağlık sorunları da başlayınca e, bu işleri biraz daha yavaşlattım.
Sizden bir de ev eksenli çalışma nedir aslında dinlemek istiyorum.
Evet, ev eksenli çalışma, e, iş yeri evi olan, burada parça baş, başı, e, sipariş çalışma e, ve kendi hesabına çalışma.
Hı hı.
Biz daha çok e, fason parça başı çalışanlarız.
Hı hı.
Kendi hesabımıza çalışmada bizim C V'miz oluyor.
Hı hı.
Mesela e, bir e, lif örmüşüzdür. Elimizde bir örnektir o. E, onu sizi gösteririz, komşumuzu gösteririz. Buradan küçük küçük siparişler alırız.
Hı hı.
E, bu da kendi hesabına çalışma oluyor.
Bu da kendi hesabına çalışma oluyor. Hı hı.
Genelde e, parça başı ve fason çalışmadır.
Hı hı.
Ev eksenli çalışma. Üç kolda bu şekilde yürütülüyor.
Yürütülüyor.
Hı?
Peki e, nasıl başladınız bu işe? Yani bir yerde mi gördünüz, biri size mi getirdi? O bin dokuz yüz seksen dokuza bir döndüğünüzde ne hatırlıyorsunuz?
Ee, benim elimdeki e, işin düzgünlüğünü görünce bana da yapar mısın?
Hı hı. Ne iş yapıyordunuz o zaman?
Bir arkadaş, o zaman dantel yapıyordum.
Dantel. Hı hı.
Evet, dantel yapıyordum. Dedi ki kadının biri, komşumun birisi, e, benim kızım var dedi, onun çeyizini yaptırmak istiyorum, yapar mısın dedi.
Hı hı.
Ben de yaparım dedim.
Hı hı.
E, zaten e, ekonomik sıkıntılar, işte biraz da e, çalışmak ihtiyacından, yani ihtiyaçtan doğan çalışma e, oldu.
Tabii. Hı hı.
E, bu şekilde başladım. Yani e, daha sonra da benim bunu yaptığımı e, duyan
Hı hı.
Parça başı, e, fason işler gelmeye başladı.
Ee, hep dantel mi yaptınız peki?
Yok, e, çeyiz işleri daha çok yaptım.
Hı hı. Hı hı.
E, makine nakışı yaptım, piko yaptım. Bunun yanında e, makarna, daha çok dikiş nakış üzerine.
Genelde dikim işleri üzerine. Hı hı. Hı hı.
Zamanla ilerledikçe makarna kesme, tarhana yapma, yöresel yiyecekler de yapıyorduk.
Hı hı. Çocuğunuz var mı?
Çocuğum yok.
Yok, yalnızsınız.
<laughs> Evet, eşimle beraberiz.
Hı hı. Peki kazandığınız para yetiyor muydu size?
Yetmiyordu. Düşük ücret düzensiz gelir.
Değil mi?
Tabii, düzensiz.
Düzensiz bir durum. Yani çünkü bir şeyi yok. Nasıl oluyor? Sistem nasıl işliyor mesela?
Yani sistem, ben bu ay sizin e, işinizi yapıyorum ama bunun garantisi yok. Üç ay iş gelmiyor.
Hmm. Tabii düzenli bir durum olmadığı için kim ne zaman iş verirse ona göre aslında yapıyorsunuz.
Aynen, evet. Bilemiyorsun. Evet, evet. Aynen.
Böyle olduğu için de düzenli bir gelir olmuyor.
Hı hı.
Bir güvence durumu da olmuyor en nihayetinde.
Düşük ücret ve düzensiz gelir.
Hı hı.
Güvence de yok.
Evet. Peki seviyor musunuz yani bu işi yapmayı? Bilmiyorum, çok uzun zamandır da yapıyorsunuz aslında.
Artık meslek haline geliyor.
Tabii.
Ee, ihtiyaç var, çalışmak zorundasın.
Hı hı.
Ee, yani zaman zaman isyan ettiğim oluyordu ama yapmak zorundaydım.
Evet. Mecburen değil mi? Başka gelir kapısı olmadığı için yapılmak zorunda.
Yani yapmak zorundaydım.
Ee, peki mesela çevrenizde başka kadınlar var mıydı böyle sizin gibi çalışan, yoksa siz tek miydiniz?
Vardı.
Hı hı.
Benim komşum hep dikiş yapıyordu.
Hı hı.
Dikiş dikiyordu. Ee, Gülsüm arkadaşım dikiş dikiyordu.
Dantel örüyorum.
Evet.
Ee, kumaş boyama yapıyordu. Yani var.
Çeşitli çeşitli işlerde çalışan birçok kadın var değil mi?
Çeşitli, evet, evet, evet.
Ee, tabii işin öbür tarafına geleceğiz ama ondan önce yine ben bir Gülsüm Hanım'a dönmek istiyorum. Ee, birazcık da sizden bahsedelim o zaman. Siz ne zaman başladınız bu işe ve yaptığınız işi nasıl tanımlıyorsunuz?
Ya ben Ankara'da yaşadığım süreçte yıllar önce tabii, e, o zaman bir çocuğum vardı. E, mahalleye bir aracı e, bir yer tutmuştu. Oraya fason iş geliyordu. Mutfak önlüğü. Mutfak önlüğünün kenarlarına biye dikerek.
Hı hı.
İlk benim şeyim odur. Yani o işi niye yapmak zorunda kalıyorduk? Ee, sonuçta e, bir gelire ihtiyacınız var. Yani e, e, para biriktirmek için ya da boş zamanlarımızı değerlendirmek için değil.
Hı hı.
Ben boş zamanımda okey oynamayı çok severim mesela. Hiç de çalışmayı istemem.
<laughs> Ne kadar güzel.
Yani niye, niye yapayım ki hani?
Evet.
Ee, ev eksenli çalışmayı sevme yönüm başka bir şey, onu birazdan değinirim.
Hı hı.
Ee, ama yani işte bu hani çocukların oluyor, hayat koşulları her zaman için daha daha ağırlaşarak giden bir süreç.
Hı hı.
Sonuçta yenile hani iyice dibe vurduk ama o zaman da her gün her şey daha e, zorlaşarak e, giden bir süreçti.
Hı hı.
E, benim de para kazanmam gerekiyordu. Yani benim param olmalıydı. Hani e, eşim çalışıyordu falan ama ben o zaman başladım.
Hı hı.
Ankara'da e, fason işle başladım. Sonra işte Erzurum, Erzurum'dan e, Muğla derken e, asıl kumaş boyama yapıyordum ben. Çok meşakkatli bir iştir.
Hı hı.
Yani saç kılı teli kalınlığında e, bir yatak örtüsü boyamak, bir koca bir parçayı boyamak, mutfak takımı boyamak falan filan.
Evet.
E, bir yatak örtüsü bir yıl süren bir süreçtir. İpek boyayla yani hani e, hakikaten ciddi meşakkatli bir iştir.
Of of of. Hı hı. Hı hı. Çok önemli bir emek süreci değil mi bu?
Tabii.
Evet.
Ee, yani e, Durdu'nun bahsettiği gibi şimdi bir yılda bir yatak örtüsünü boyuyorsunuz. Dolayısıyla onun parasını yatak örtüsü bitince veren var, işte parça parça veren var falan.
Hı hı.
Ama o bir yılda boyadığınız yatak örtüsünün o ücretinin size geliş süreci, o bir yıllık e, süreçte siz ne yapacaksınız yani? Hani o bir yılın on bir ayını nasıl geçineceksiniz?
Hı hı.
Ya da on, tabii.
O para gelene kadar değil mi?
Evet.
Dolayısıyla tam da biraz önce Durdu'nun bahsettiği gibi işte o süreçte hangi işi yapabilirsin? Dikiş yapabilirsin, makarna yapabilirsin. Ev eksenli çalışmanın özel, tipik özelliği şeydir.
Hı hı.
Biz annelerimizden, kadınlığımızdan öğrendiğimiz işlerdir.
Hı hı. Hı hı.
İşte makarna öğrenmişimdir.
Doğru. Hı hı.
Ee, onu parayla yapabilir e, şeyi fark ettiğim anda onu yaparım. Tarhana öğrenmişimdir annemden, onu yaparım. Salça öğrenmişimdir, onu yaparım.
Hı hı.
Reçel yaparım falan.
Hı hı.
Yani daha böyle feodal ailede kadınlık rollerimizden öğrendiğimiz işler.
Hı hı.
Aslında ev temizliği de öyledir. Hani bize doğduğumuz gün öğretilen ev temizliği de öyle annelerimizden öğrenerek ileride para kazanma.
Hı hı. Ev emekçilerinin yaptığı iş aslında.
Ee, Ee, tabii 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 yani o da kendi annesinden hepimizin olduğu gibi öyle öyle yani başka başka işler sokmak durumundasın.
Hı hı. Hı hı.
Ev eksen çalışmanın tipik özelliklerinden biri de ezici çoğunluğu kadınlardır.
Hı hı.
Dolayısıyla bu ülkenin e, politikasını biliyoruz.
Kesinlikle öyle, evet.
Ben biraz politik bir ailede doğan bir çocuğum.
Evet. Hı hı.
Ee, yani kadınların toplumsal cinsiyet ayrımcılığına dayalı bir istihdam alanı olduğu için biz biliyoruz. Şimdi iş bulca, iş arıyorsun zaten o süreçte, aramıyor falan da değilsin. Çünkü düzenli bir gelire de ihtiyacın var.
Hı hı.
Ee, çocuğun var, kreşe vereceksin, onu yapacaksın, bunu yapacaksın. Sana bir şey kalmıyor. Evde bakım emeği var. Hani e, Yani ev eksen, mesela ben kişisel ev eksen çalışmanın kendinden, çalışma biçiminden çok hoşlanan biriyim.
Hı hı.
Çünkü esnek çalışma. Benim ütopyam sekiz beş mesaisi değil.
Hı hı.
Onun için esnek çalışma, buradaki sorun güvencesiz çalışma, sosyal güvencesiz çalışma.
Aynen öyle. Verdiğiniz emeğin, aynen.
Esnek çalışma değil.
Verdiğiniz emeğin karşılığı yok aslında.
Aynen öyle.
Sosyal haklar boyutunda da yok.
Evet, evet,
Bunun maddi olarak, ekonomik olarak sürdürmek için de bir karşılığı yok.
evet.
Günün sonunda, e, aslında onu yapmak zorunda kalanın ezildiği, daha da yoksullaştığı, fakirleştiği bir süreçten bahsediyoruz. Çocuğum var dediniz. Kaç çocuğunuz var?
Ee, benim üç çocuğum var. İki kızım, bir oğlum var.
Hı hı.
Şu anda büyüdüler, bayağı büyüdüler.
<laughs> Bayağı büyükler diyorsunuz. Peki, e, onlar, e, size yardımcı oluyorlar mıydı? Evde nasıl bir hava vardı yani?
Ya ev eksen çalışmanın en temel tipik özelliklerinden biri de çocuk işçiliğidir.
Değil mi? Hı hı.
Tabii. Yani koşulsuzdur. Hani e, hem size dikiş dikerken eğer parça başı iş geldiyse, hani siz de onu yetiştirme e, sürecinizde bir zaman sorununuz varsa, o olmasa bile doğal olarak çocuk okuldan gelir, evde yalnız oturur, işte e, siz dikersiniz, o çevirir ya da ipliklerini keser.
Hı hı. Hı hı.
E, ya da o çocuk siz orada iş yaparken sizin evinizi temizler, çamaşırınızı yıkar, yemeğinizi yapar.
Hı hı.
Mesela benim e, üç çocuğum da ev eksen çalışmıştır.
Hı hı.
Oğlum da e, pasta yaparken, o biraz da severdi böyle.
Hı hı.
E, pasta yaparken de çalışmıştır. Ben iş, evde iş yaparken e, yapabildiği kadar ev işinde yapmıştır. Küçüktü, küçük olduğu süreçten bahsediyorum.
Hı hı.
Büyüyünce zaten yapıyordu.
Hı hı.
E, çünkü işte banyonun yıkanması, tuvaletin yıkanması, hani bunlar da dahil.
Evin normal gündelik yükünü de üstleniyor o sırada çocuk, değil mi?
Tabii tabii. Tabii gündelik o hayatın sürdürülmesi gereken o işleri de paylaşıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hanenin bütününün işini yapıyor. Hani sadece kendini doyurmak falan değil.
Hı hı. Hı hı.
Bizim o iş paylaşımımız o aile içerisinde hani sıkıntı yoktu anlamında söylemiyorum ama daha böyle eşit, e, hani ucundan da olsa yakalanmış bir şey vardı.
Hı hı. Hı hı.
Ben o konuda çok böyle şey değildim. Hani işin başına oturunca benim çayımı falan e, dikkat ederdi çocuklar.
Hı hı.
E, birbirimize öyle davranabilirdik yani çok şey yapmıyorduk.
Evet.
İşte ezici yani hakikaten e, ev eksen çalışmanın en büyük problemlerinden biri budur. Büyük kızım da çalıştı. Mesela şimdi e, çocuklarım hani e, çalışıyorlar falan. Şimdi sigorta hani işte bu sekiz beş mesaisi devlet memuru ya da herhangi başka bir yerde işe başladığı zaman o çocukluk hakkı, o çalışma hakkı tamamen gidiyor.
Hı hı.
Oysa benim üç çocuğum da çalıştı. En az bir kere ki yedi sekiz yılları vardır.
Evet. Hı hı.
Benimle birlikte fiili o maddi değerin, e, aldığımız o maddi değerdeki emeği olan, hani sadece ev içi emeğini de söylemiyorum.
Şimdi
Hı hı.
E, bunlar hep ciddi anlamda bir hak kaybıydı. En önemlisi o çocuklar büyüme çağında iş yaparak büyüyorlardı.
Evet.
O beden bozukluğu, şekil bozukluğu, parmak bozukluğu, yani e, bunun büyüme çağında çünkü.
Hı hı.
Bütün bunlardan etkilenir bizim çocuklarımız.
Yani eğitici ve geliştirici faaliyetler yerine e, bir ekonomik kaygıyla orada çalışmak zorunda kalıyorlardı.
Tabii, tabii, tabii. Hamur oynamak yerine, e tabii, hamur oynamak yerine, e, tiyatro seyretmeye gitmek yerine, dolayısıyla o ailenin, hane halkının gelirinin e, destek, tabii çocuklar ciddi anlamda destek sunuyordu.
Evet. Desteklenmesi adına bir şeyler yapıyor. Hı hı. Ee, belki sizin ailenizde hani çocukların genel haklarına dair bir ihlal olmamış olabilir ama bu şu anlama gelmiyor. Diğer evlerde ihlali çok açık bir alan bu, değil mi?
Benim ailemde de oldu.
Çocukların. Hı hı. Evet.
Yani benim çocuklarım için de hak ihlali olmadı diyemeyiz.
Hı hı. Oldu, bir şekilde oldu.
Tabii ki oldu. Tabii ki onlar da bütün o söylediğimiz ihlallere, beden sağlığının bozukluğuna vesaire vesaire, tabii ki hepsine maruz kaldılar.
Hı hı. Maruz kaldılar tabii ki.
Ee, yani çocuğunu dövmemek e, o haklarını veriyorsun anlamına gelmiyor.
Doğru söylüyorsunuz kesinlikle.
Hani fiz, tabii fiziki olarak bir şamar patlatmadığınız o hane halkının içinde e, bazı şeylere maruz kalmadığını anlamını taşımıyor.
Çok e, şey politik bir yerden. Aynen. Hı hı. Hı hı. Anlamına gelmiyor.
Hani tabii.
Zor bir iş çünkü kesinlikle.
Tabii, tabii.
Yani siz de hı hı.
Yani e, evin iç hane halkıyla birlikte yaptığınız için bütün o zaten meslek hastalıklarını direkt sizinle maruz kalıyor.
Evet.
Bir kere ki tabii yani mesela bu işler işte mesela ben parça başı iş dikerken e, kumaşı veriyorsun, kesiyorsun şeyi, yani o tozu oluyor o dikişin.
Aktarılmış oluyor onlara. Hı hı. Hı hı.
O tozunu o çocuklarım da yutuyor.
Hı hı. Değil mi?
Mesela bir tane arkadaşım vardı, şimdi rahmetli oldu. Onu da rahmetle anmış olalım, Zühra. Terziydi. E, kumaş kesmekten, yani seri tüketim gibiydi ev, ev eksen çalışma. Dönem dönem seri tüketim gibidir.
Hı hı.
Kesmekten ve yırtmaktan o kumaşı mesela buralarından e, astım ve sonra da akciğer kanseri oldu.
Evet.
Buraları sapsarıydı. Diktiği kumaşın renklerine baktığınız zaman tabii
Sürekli kimyasallara maruz kalıyor,
kimyasal.
hiç hiç uzman olmanıza gerek yoktu.
boyulara, değil mi?
Şuradan anlardınız ev eksen çalıştığını, dikiş diktiğini, kumaşa maruz kaldığını.
Hı hı.
Mesela mavi boncuk e, boyayan arkadaşlarımız vardır. Ben benim mesela hiçbir uzmanlığım yoktur ama ben mesela o arkadaşların o mavi boncuk boyadıklarını ya da saya diktiklerini anlarım.
Hı.
Çünkü gözlerinde bir şeylik vardır. Yedi kat boya sürmek, bir şeye maruz kalıyorsun sürekli.
Düzenli olarak kimyasala
Kimyasal, kimyasal.
Tabii, tabii.
maruz kalınıyor yani.
Yani bu, bu bunlar çok net anlaşılıyor.
Evet.
Dolayısıyla o evin içindeki o çocuklar da aynı şeye maruz kalıyor. Sizin ne iş yaptığınız çok önemli.
Kesinlikle öyle. Peki siz neler yaptınız bu zamana kadar?
Ben e, işte kumaş boyama yaptım. E, fason çalıştım bir ara. E, dikiş, makarna, e, Bir çok az bir sürede ayakkabı diktim ama çok azdı o, Erzurum'da kısa bir süre yapmıştım.
Hı hı.
Ee, şu anda da daha çok makarna yapıyoruz ve e, ya ben dikiş ve makarna yapıyorum.
Bildiğimiz sofralık makarna.
Biz erişte deriz.
Tabii tabii. Erişte.
Erişte. Hı hı.
Ha, biz erişte deriz.
Kesiyor musunuz yoksa hepsini mi yapıyorsunuz?
Tabii tabii.
Hepsini.
Her şeyi.
Aç hamuru.
Hamurunu yapıyorsunuz, açıyorsunuz.
Siparişi alıyoruz. Siz diyorsunuz ki ben ben beş kilo makarna istiyorum ya da yirmi kilo makarna istiyorum. Bazen bunları dükkanlara da yapıyoruz. İşte yandaki dükkan diyor ki bana, tabii tabii tabii.
Hı hı. Bir restoran falan değil mi? Hani öyle. Hı hı.
Ee, diyor ki bana e, ben çok yoğun yumurtalı istemiyorum. Ee, bir kiloya üç yumurtalı istiyorum. Öbürü de diyor ki ben bir kilo una beş yumurtalı istiyorum. Ne istiyorsa o karşındaki müşterin, e, patronun ne istiyorsa o da müşterisine göre belirliyor.
Hı hı. Hı hı.
Biz ona göre onu bize söylüyor. Diyor ki ben işte normal yumurtalı istiyorum. Bir kiloya beş yumurta. Ee, biz onu, unu kendisi bize bazen alıyor. Bazen siz alın ben vereyim diyor.
Hı hı.
İşte yok buğday unu istiyorum diyor. Yani o neyi istiyorsa onu hamur yapıyoruz, açıyoruz ve onu kurutuyoruz.
Anladım. Hı hı.
Onu tekrar e, ince ince kesiyoruz.
Kesiyorsunuz.
Evet. Biz buna erişte diyoruz.
Peki fiyat
Muğla'da makarna deniyor.
Makarna diyoruz biz buna.
makarna. Hı hı, anladım.
Boyutu da bir yemek kaşığının içine sığacak boyuttadır o.
Hı hı.
Özellikle mesela Muğla ona dikkat eder.
Onu çok dikkat ediyorum.
Yemek kaşığıyla yer çünkü onu.
Ha, evet. Böyle ayrıntıları da var.
Yani biraz da yör- yörelere
Tabii.
Detaylı bir iş yani.
tabii yörelere göre değişen şeydir.
Hı hı. Hı hı.
Mesela Muğla'da o e, yemek kaşığının boyutunu geçen makarnayı kolay kolay veremezsin müşteriye.
Hmm, öyle ilginçmiş.
Siparişi verdiyse bile onu istemez, hoşlanmaz ya da almaz.
Evet. Evet, hiç sipariş vermez.
Bir daha sana sipariş vermez. İstediği gibi kesilmediyse bir daha sipariş vermez.
Değil mi? Şimdi o da önemli bir şey. Mesela fiyatı siz mi belirliyorsunuz size verilecek parayı?
Yok, yok. Piyasa.
Piyasa belirliyor.
Piyasa.
Piyasanın üstüne çıkabilmen aksine mesela şimdi o ay, o gün, o o günün koşullarında ihtiyacın olması çok önemli.
Hı hı.
Şimdi mesela mesela biz Durdu'yla şey yapıyoruz işte, e, börek yaptık biz bir dönem birlikte. Şeye de dikkat ediyoruz. E, çalışalım, eşit kazanalım. O kazancı da yan yana gelmişiz.
Hı hı.
Eşit iş, eşit kazanç.
Evet, evet.
Ee, hani onu da yani onun da morali bozulmasın, benim de para kazanmazsam. Onun için eşit kazanmaya da hala dikkat ediyoruz ama bu pandemi sürecinde falan biraz daha ayrı ayrı çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, mesela börek işte yapıyoruz. Diyelim ki böreği bir buçuk liradan vereceğiz. O süreçte öyleydi en azından.
Hı hı.
Ee, şimdi e, öyle bir hale geliyoruz ki benim oğlum telefon ediyor. Anne diyor kahvaltı param yok diyor. Ben kahvaltı yapacağım diyor. İşte biz Durdu'yla hemen börekleri satacağız. Ne yapıyoruz? Bir liraya düşürüyoruz.
Hı
Biz o demir paraları topluyoruz, bir araya getiriyoruz. Durdu o böreğe devam ediyor. Ben koştur koştur onu kağıt para yapıp oğluma üniversitede okuyor. Kağıt para kahvaltı parası. Anlatabildim mi? Yani elli kuruştan vazgeçiyorsun.
Evet, evet. Hı hı.
Ama onu zaten piyasa belirliyor. Sen eğer ihtiyacın varsa onu düşürüyorsun. Bu iyi bir şey mi? Değil ama o günün koşulları çok belirleyici.
Mecbur. Hı hı.
Biz makarnayı da, kumaş boyamayı da, dikişi de e, biz belirlemiyoruz. Hiçbir zaman da belirleyemedik.
İhtiyaç neyse ona göre, e, siz ona ayak uyduruyorsunuz.
Tabii düşebiliyoruz. Tabii düşebiliyoruz aksine.
Evet.
Hı hı.
Hani biz biliriz işte Durdu kaç elbise dikecek. Biz ev eksen çalışanlar, özellikle örgütlü olan olduğumuz arkadaşlarımız birbirimizle de zaten şey yaparız. Elbiseyi kaça dikiyor Durdu bilirim. Ben makarna keseceksem Durdu'yla haberleşirim ya da Durdu Meral'le haber- ya birbirimizle, ya arkadaşlar hani bu sene makarnayı kaça keseceğiz ya da tarhanayı nasıl vereceğiz falan diye. Hani örgütlendikten sonra bunları daha rahat halledebiliyoruz.
Hı hı.
Çünkü birbirimizle işte Ankara'dan haberleşiyoruz, Aydın'dan, Hakkari'den, yani biraz daha böyle e, ülke içerisinde de e, haberleşmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Hani bir birçok şeyi yapmaya çalışıyorsun.
Evet, anladım.
Çünkü e, çok e, ucuza, çok güvencesiz, çok e, sağlıksız koşullarda çalışmak zorundasın. Hani bir taraftan hem o arkadaşın direncini kırmayacaksın, kırmak istemiyorsun. E bir taraftan sen de ucuz yapmak istemiyorsun.
Tabii ki, tabii ki. Bu gerçekten, em, aslında örgütlü mücadeleye çok ihtiyacı olan bir alan. Çünkü istatistiği tutulmuyor, denetlenmiyor. Bir sürü bir sürü ayrıntısı var. Yine onları konuşuruz. Çünkü sizinle konuşmamızın en önemli noktası aslında sizin sendikal mücadele içerisinde yer alıyor olmanız ve kadınlarla bir araya geliyor olmanız. Bu çok önemli bir değer, çok önemli anlamı var. Evet sevgili izleyenler, biz Gülsüm ve Durdu Hanım'la beraber bugün ev eksenli çalışan kadınlar kimdir, neler yapar soruları üzerine biraz konuştuk. Kendi hayatlarını anlattılar, neler deneyimlediler, nasıl yaşıyorlar, nasıl bir sistem var bunu anlattılar. Şimdi az önce de konuştuğumuz gibi işin sendika boyutu en önemli tarafı belki de bunun, bu denetlenmeyen, istatistiği tutulmayan, kadın emeğinin görünmesinin önünde birçok ihlalin olduğu, engelin olduğu bu işin sendikal boyutunu konuşacağız. Bizden bu haftalık bu kadar. Haftaya yeniden ev eksenli çalışan kadınlarla karşınızdayız.
Şimdi var mı bunlar? Yok. O zaman bunlara gözünüz gibi bakmanız lazım. Herhalde ama kolay bir düzeneği var değil mi?